Merhabalar herkese. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin'de önümüzdeki haftalarda hangi fiyat hareketlerini yaşayabiliriz? Kendi düşüncelerimle birlikte sizlere bunları aktarmaya çalışacağım. Bu video kısa bir video olacak. Çünkü sadece dediğim gibi Bitcoin'de gelecek günlerde, gelecek haftalarda hangi fiyat hareketlerini hangi sebeplerle yaşayabiliriz onlardan bahsetmeye çalışacağım. Şimdi şu anda Bitcoin 30.000 dolar fiyatlarında dolaşmakta. Burada grafiğimde çizdiğim bir fiyat hareketi bandı var. Onu biraz açıklamak istiyorum açıkçası. Benim gözümde şu anda Bitcoin'in yatayda diyebileceğimiz dolaşacağı bir aralık var. Orası da aslında şuradaki iki beyaz çizgi aralığı. Yani buradaki range'imiz bizim. Burası da 32.600 ile 26.700 bandı arasındaki banda tekabül ediyor. Niye burayı seçtim? Bundan bahsetmek istiyorum. <clears throat> Bu düşüşte aşağıda bulduğumuz dip fiyatı, yani bizim aslında likiditeyi temizleyeceğimiz bölge 26.700, yani indiğimiz en derin bölge burası, buradaki düşüş itibariyle. Daha sonrasında üst bandımız 32.600 ise aslında bizim yine yukarıda likiditeyi temizlememiz gereken bir yeşil mumun üst fitili. Yani burada tepki aldığımız, bu düşüşte tepki aldığımız ilk bölge. Bu iki bandı biz aralık olarak seçtiğimizde burada eğer ki Bitcoin'de bir mal toplama bölgesi arıyorsak bu iki bant arasında bir süre zaman geçirmemiz gerekiyor. Yani şundan bahsediyorum. Bu bölge aralığında al satlarla insanlar karlarını yapacak veya burada elindeki spot malları arttıracak ve buradan sonra gelen fiyat hareketi ne kadar darlaşırsa orada patlama gelecek. Bunu nasıl anlayacağız? Tepelerimiz gitgide azaldığı bölgede ne kadar fiyat hareketi, fiyat bandı daralırsa, yani burada üçgen yapısı oluşursa bu bant aralığında burada fiyat hareketinin daraldığını, fiyat bandının daraldığını anlayacağız ve burada artık bir <clears throat> yükseliş veya yeni bir çöküş olabileceğini, sert bir hareketin olabileceğini anlayacağız. Şimdi benim gözümde, benim beklediğim bir fiyat var. Bunu bahsetmiştim sizlere daha öncesinde. 23.600, 24.000 bantları benim beklediğim fiyatlar. Burada benim gözümde yapılabilecek hareket şudur arkadaşlar. Burada ilk başta üst bandın belki biraz yukarısına çıkarak buradaki likiditeyi temizleme bir operasyonu yapılabilir. Fakat buradaki hamle gibi kalabilir burada ve daha sonrasında gelen alt banda uğrama, buranın kırılımıyla, bakın buranın kırılımıyla, yani şuradaki likiditenin temizlenmesiyle kesinlikle en azından bir wick yardımıyla bu bölgeye bir fitil atmamız benim gözümde çok büyük bir olasılığa sahip. Yani ben hala daha 23.600 bantlarını bekliyorum. Hala daha alım emirlerim sabit bir şekilde Bitcoin üzerinde 23.600 bandında duruyor. Oradan gelecek hacmin bizi yukarılara götürebileceğini düşünüyorum. Ve bu yukarılara götürümde bizi ilk olarak karşılayacağı direnç bölgesi 35.000 bandı. 35.000 bandından alacağımız tepki bizi nerelere götürür derseniz de buradaki 28.700 bandı bizim için 2020'nin kapanışı, 2021'in açılış bandından bahsedebiliriz. Hatta buradaki fiyat hareketinin altında gün kapanışını yapamadığımızı görüyorsunuz aslında. Buradaki bütün fiyatların bir anlamı var benim gözümde. Örnek veriyorum, şuradaki band aslında bizim vadeli opsiyonlardaki grafiğimizde boşluğu kapatamadığımız band. Evet, son düşüşte boşluğun gap'in bir kısmı kapatıldı. Fakat hala daha kapatılamayan büyük bir boşluğu var. Bu banda uğramasını istiyorum o yüzden. Özellikle Binance borsasından bakıyorum çünkü hacmin en büyük kısmı burada. Onun haricinde yine dikkat ettiğim bir diğer bölge bizim 2021'de açılış, 2020'nin kapanış fiyat bandına bakıyorum. Ve buradaki baktığım 35.000 bandı aslında bizim tekrardan bu bantlarda defalarca kez fitil attığımız ve destek olarak çalıştığımız bir bant. Yani aslında benim fiyat hareketlerine bakış açım her zaman fiyatın tepkilerine bağlı olarak hangi fiyatlardan biz güzel yükselişler, güzel düşüşler yaşayabiliriz. Hangi fiyatlarda alıcılar bu fiyatlarla ilgilenir. Bunları dikkate alarak belli stratejiler geliştirmeye çalışıyorum. Benim gözümdeki fiyat hareketi bu şekilde olacaktır. Buradaki zigzagla yukarıya doğru 46.000 bandına kadar çıkış yaşayabiliriz. Ama bu kesinlikle kısa vadede bir hedef olarak gözükmesin. Elbette buradaki zaman aralığı oldukça büyük. Sonuçta günlük grafikte bakıyoruz ve böyle bir çöküş geldi. Böyle bir çöküş anında toparlanmaz arkadaşlar. Böyle bir çöküşün toparlanması için maalesef biraz zaman gerekiyor. Biraz daha yatay bantta diyebileceğimiz daha aşağı bantlara uğrayarak belki hacim toplanmasına yardım ederek daha yukarılara gitmemizin olanağı olduğunu düşünüyorum önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki aylarda. Onun haricinde RSI'mize baktığımız zaman bakın RSI'da şuradaki dip fiyatı bizim için şu bölgeyi işaret ediyor. Yani şuradaki 24 bandını işaret ediyor. Fakat buradaki dibe baktığımız zaman burası da 33.000'de, yani burada 19 bandında. RSI'de bir yükseliş varken fiyat hareketindeki diplerde bir düşüş var. Bu da tam tersi aslında bu düşüşün oldukça olması gerekenden fazla bir düşüş olduğunu ve fiyatın aslında toplanmaya, malın toplanmaya uygun fiyatlarda olduğunu söyleyen bir veri bu da bizim için. Fakat dediğim gibi ona bakarsak şöyle de yorumlayabiliriz. Bakın şuradaki fiyat hareketi dipler düşerken burada diplerin yükseldiğini veya sabit kaldığını görebiliyoruz. Burada da bir pozitif uyumsuzluk var.
Fakat pozitif uyumsuzluk çalışması yerine çok daha büyük bir çöküşün geldiğini anlayabiliyoruz. Her zaman bu veriler çalışmıyor dediğim gibi. O sebeple benim beklediğim fiyat hareketleri burada gösterdiğim şekilde 23.600 bandına uğramamız gerektiğini düşünüyorum. Videoda anlatacaklarım bu kadardı. Kısa bir video olsun istedim. Özet bir şekilde kendi beklediğim fiyat hareketlerini sizlere anlatmak istedim. Bu fiyat hareketleri özelinde elbette altcoin'leri de trade edebilirsiniz. Yani örnek veriyorum, Bitcoin burada 32.600 dolar seviyelerine çıktığında artık kar alma bölgelerine geçtiğini veya onun haricinde 23.600 bandına indiğimizde oralara yakınlaştığımızda alım bölgelerine yaklaştığımızı aslında anlayabilirsiniz. Bu tabii ki benim kendi düşüncem, kendi stratejim. Siz kendi düşünceleriniz doğrultusunda farklı stratejiler belirleyebilirsiniz. Diyerek videoyu artık burada bitiriyorum. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.